Sokak lambaları titrer, gözlerimdeki ateş söner. Yıldızlar bile susar, içimdeki fırtına diner. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah. Kalbimdeki yara kanar, her gece aynı hikaye. Gözlerinle beni öldürdün sessizce. Şimdi dudaklarınla dirilt, belki de son kez. İçimdeki yangın sönmüyor, kül olmuş hayallerim. Sitemlerim rüzgarla savruldu, geriye sadece sessizlik kaldı. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah. Gözlerimdeki yaşlar kurumadan, kalbimdeki acı dinmeden, adını anarken bile içimde bir fırtına kopar. Yeah. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah. Yeah. Nakaratı da şöyle: Gözlerimdeki yaşlar kurumadan, kalbimdeki acı dinmeden, adını anarken bile içimde bir fırtına kopar. Yeah. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah. Nakaratı da şöyle: Gözlerimdeki yaşlar kurumadan, kalbimdeki acı dinmeden, adını anarken bile içimde bir fırtına kopar. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah. Gözlerimdeki yaşlar kurumadan, kalbimdeki acı dinmeden, adını anarken bile içimde bir fırtına kopar. Yeah. Seni sevdim, ama sevgi yorgun düşer mi? Yeah.